Şimdi Kürt sorunu kelimesinden ben çok e, hoşlanmıyorum. E, çünkü e, yanılmıyorsam Toynbee'ye ait bir söz olarak ifade edilir. Yani Doğu sorunu malum e, işte e, on dokuzuncu yüzyıl sonları yirminci yüzyıl başında hep e, batılı güçler, işte o emperyal e, e, bölüşme mücadeleleri içerisinde ve Doğu sorunu diye bir kavram geliştiriyorlar.
Ama bunu Batı dışı toplumun tamamı için söylüyor.
Yanılmıyorsam işte evet, Toynbee'nin şöyle bir söz var. Doğu sorunu aslında bir Batı sorunudur diye. Yani bu anlamda bakarız bence şey Kürt sorunu dediğimiz şey aslında e, bence şey aynı zamanda bir Türk sorunudur. Yani şimdi şimdi bu kısmına baktığımızda da şöyle bir şey görüyoruz. Şimdi ulus devlet paradigması yine Batı'da geliştirilmiş, e, oradan alınmış bütün dünyaya e, atılmış bir model. Bugünün e, dünyası buna göre şey biçimlenmiş. Yani ulus devlet paradigması içerisinde İslam dünyasının, İslam dünyası içindeki e, toplumların ve e, ülkelerin ve şey devletlerin e, bence e, yani sorunlarını çözmesi e, mümkün gözükmüyor. İşte e, Türk sorunu, Kürt sorunu diye bu ülkede yaşadığımız gibi bence yani e, ulus e, ötesi bir paradigmayı e, bizim başarmamız lazım. Dönüp bakarsak e, işte veda e, Veda hutbesine atıfta bulunduk.
Hutbesi.
E, Veda hutbesinde var mı bir ulusun diğer bir ulusa üstünlüğü ve e, ama dönüp bu topluma geldiğimizde e, işte o iktidar dili anlamda baktığımızda e, esasen e, ne görülüyor?
Kimsenin kimse yok.
E, e, Kürt ise ama kendini Türk gibi hissedecek. Yani e, ne bileyim Alevi ama şey e, Sünni gibi e, kendini görmesi istenecek.
Evet hocam.
Sünni dindar ama seküler e, bir hayat yaşaması isteniyor. Hep ama ne var? E, farklılığı görmek ve onu nasıl, e, o farklılık içerisinde meselelerimizi nasıl çözebiliriz diye düşünmek değil, e, dayatmak. Biz dayatırsak karşıdakinden de aynı dayatmacı dili görüyoruz ve buradan çıkış yok bence.
Peki. Peki. Teşekkür ediyorum.
Bunu aşmamız lazım.
Çok sağ olun.